İğne geliyor. İğne geliyor.
Ne yapıyorsun bebeğe? İğne mi yapıyorsun? Ya çok canı acıyacak.
Tamam acımaz. Bitti.
Acımaz mı?
Tamam bitti.
Bitti mi? Konuştur bakalım ne diyor sana? Konuştur. Bak senle diyor oynayalım mı?
Yemek istiyor.
Yemek mi istiyor? Her dakika acıkıyor mu bu bebek ya?
Hı hı.
Ona yemek mi yapalım? Ne yapalım ona?
Yemek yapsana.
Yemek mi yapalım?
Yemek yapsana. Edeceğim. Çorba yap, çorba.
Yedireceksin. Çorba mı? Bir de çorba yapacağız. Çorba mı yedireceksin?
Hı?
Konuştur bakalım. Sen onunla biraz konuş.
İğne.
Konuş, bir öğren, ne istediğini öğren.
İğne istiyor, iğne.
İğne mi istiyor?
Hı hı.
Ama sen yatırmışsın bebeği oraya. Sürekli iğne yapıyorsun bebeğe. Hiç iyileşmedi mi bu bebek?
Bekle.
Bekliyorum. Nereye gidiyorsun?
Bekle. Sıçacağım geleceğim.
Bak ağlayacak. Ne yapacak?
Sıçacağım. Acımaz acımaz.
Acır acır.
Ama acımaz.
Acır ama canı acır ya.
Ama küçük yapacağım küçük.
Tamam gel. Gel konuş onunla. Konuş onunla biraz konuş. Çok yalnız kaldı orada. Sürekli iğne yapıyorsun ya. Seninle oynamak istiyor. Konuş onunla biraz.
Bekle geliyor.
Ne dediğini öğren. Niye açıyorsun orayı yine?
Ama bir şey olmaz.
Ne çıkarıyorsun?
Benim bu.
Tamam o senin ama gel bak bebeğin burada yalnız kaldı. Seni çağırıyor.
Bebeğim bu. Anne. Şey, benim anne.
Efendim?
Bebeğim bu. Bebeğim.
Tamam bebeğin getir. Göster bebeğine. Kapat oranın kapağını. Niye kapatmadın kapağını? Kapat orayı bakalım. Hadi bakalım kapat kapat kapat.
Ay.
Aferin sana. Ne istiyormuş? Niye bay bay yapıyorsun?
Ben. Oy anne.
Ne o? <gasps> Serum mu takacağım bebeğe yoksa? Serum takacakmış ya. Bebek çok hasta olmuş. Ama seninle oynamak istiyordu. Sen iğne yapa yapa hasta ettin onu. Evet. Şimdi oradan aldın. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın bebeğe? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun öyle? Tamam gelmiştir, gelmiştir içine. Gelmiştir.
Gelmiş.
Bak hastan burada yatıyor ya. Hastana bak ya.
Anne.
Efendim.
Hastamış. Acım.
Evet hasta olmuş. Burnunu mu temizliyorsun? Neyi var onun?
Uyumaz.
Tamam, temizle burnunu, temizle. Aferin sana. Grip mi olmuş?
Tabii olmuş.
Tamam, temizle burnunu.
Evet.
Ya her şeyi de biliyorsun ya. Nereden gördün sen bunu?
Babammış.
Babam almış.
Yeter tamam. Yeter.
Yeter. İyileşti artık. Şimdi konuştur onu bakalım.
İşte.
İyileşti. Konuştur onu.
Tamam.
Yatmaktan çok sıkıldı ama orada.
Ama yemek gideceğim, yemeğe gideceğim.
Yemeğe mi götüreceksin?
Evet.
Tamam, yemeğe götür.
Çantam burada.
O senin çantan olsun, tamam. İlaçların da yanında olsun. Sen doktorsun ya hani. Koy onu içine.
Gitmiyor. Ama yanlış oldu. Yanlış oldu.
Yanlış mı oldu?
Ah, ah çıktı. Ah çıktı.
<gasps> Ona dokunma, onu bırak bırak. O iğnesi bırak, onu bırak.
İnişe mi?
Evet.
Oy tamam.
Koy içine koy. Sakın onu çıkarma.
Oy. Tamam çıkamam.
Aferin sana, aferin.
Çantam benim bu.
Tamam, senin.